Tek kollu Suriyeli genç denizde boğularak hayatını kaybetti. Arsuz Karaağaç sahilinde dalgalı denize girenler arasında yer alan 18 yaşındaki tek kollu bir Suriyeli genç, kayalıklardan suya atladıktan sonra dalgalar arasında kayboldu. Balık adamların çabaları sonucunda kıyıya çıkarılan genç, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayata döndürülemedi. İskenderun Toprak Mahsulleri Ofisi eski dinlenme tesislerinin önünde serinlemek için denize giren gençler arasında bulunan tek kollu Suriyeli genç, diğerleri gibi kayalıklardan suya atladı. Ancak dalgalı denizde yüzenler arasında kaybolan genç, bir daha görülemedi. Yakınları ve çevrede bulunanlar, genç adamı aramaya başladı. Olayın bildirilmesi üzerine sahil güvenlik ekipleri bölgeye gelerek denizde kaybolan genç için arama çalışmalarına başladılar. Balık adamların çabaları sonucunda genç bulunarak kumsala çıkarıldı. Ancak sağlık ekiplerinin tüm çabalarına rağmen genç adamın hayata döndürülmesi mümkün olmadı. Yaşanan trajik olayın ardından denizde bulunan diğer kişiler de karaya çıkarıldı. Güvenlik güçleri, olayla ilgili soruşturma başlatarak detayları incelemeye aldılar.